Bugün adliyeden geldim, Büyükçekmece'den. Adliye babamın öldü yani. Reddi miras işi vardı. Gittik adliyeye. Büyükçekmece'ye. İçeri girdim. İçeride baktım bir tane savcı, iki tane hakim var. Hakim kapıda böyle yaptı. Mirasın gerçek reddi. Dedim benim dedim baba. Hakim bana dedi ki gir dedi bakalım dedi koca olan dedi. Eyvallah dedim baba, Allah razı olsun. Dedim böyleyken böyle dedim. 2 ay oldu dedim, reddi miras yapıldı dedim. 1450 lira para verdim dedim. Yardım parası topladım. Öyle verdim. Babamın borçları vardı yani. Babamın borçları vardı. Ondan yırtmak için. Dava sonuçlanmış. Ben zannediyorum eve kağıt gelecek. Eve kağıt mağat gelmiyormuş ya. Oraya gidiliyormuş. Ondan sonra hakim baba öptüm. Bir de sarıldım. Baktım savcı da içeride. Savcı abiye de selam verdim. Bir de elini öptüm onun. Çay may ısmarladı bana, Allah razı olsun. Ya devlet kapısı her zaman iyidir ha. Baktım adliyedeki abiler de iyi. Ondan sonra ise bu Abdullah Acar'dan bahsettim. Dedim benim ekmeğimle oynadı falan dedim, böyle dedim falan. Onun için de dava açacağım dedi. Tamam Engin dedi, sen dedi bir sakin ol dedi ya. Biz de gerekeni yapacağız dedi. Ona da dava yaparız açarız dedi bana. Allah razı olsun, sağ ol dedim abi. Sağ ol dedim. Savcı baba dedim, hakim baba dedim. Tamam dedi. Sen merak etme, biz o işin peşine şey yapacağız dedi. Sen şimdi şuraya dedi imza at dedi. Evrakları aldım. Ondan sonra geri kalan parayı da aldım, 850 lira. Ondan sonra şu an oradan geldim, yoruldum. Bir de hakim var içeride, savcı var. Savcı dedi gel dedi, sana yemek ısmarlayayım Engin dedi. Dedim Allah razı olsun baba ya. Vallahi dedim ben de iş arıyorum dedim, bulamıyorum dedim falan. Ondan sonra inşallah bulur Engin dedi. Bize de yardımcı olursan falan dedi. Ondan sonra Allah razı olsun sağ ol dedim. Adamın elini öptüm, sarıldım. Ondan sonra orada otobüse bindirdiler beni. Savcı abiler. Geldim. Yani babamın borçlarından kurtuldum. Hastaneye borcu vardı, oraya borcu vardı. Ondan sonra yırttım onlardan şimdi. Allah'a şükür. Şimdi işte bir iş bulup şu hastalığımdan kurtulmak istiyorum inşallah. Biraz işte yardım toplayabilsem abilerden biraz sağdan soldan. Şu hastane içeceğiz ya, bu ayın 9'una kalp damar randevu var. Taksim ilk yardım randevu aldım bu ayın 9'unda saat 4'te. Onu ben alamadım he. Hekim aldı, hekim. Samatya'daki. Samatya'daki hekim abi aldı bana. Doktor hastane ben alamadım. MRS olayları girmiş araya. Ondan sonra o aldı. Oraya gideceğiz işte bakalım. İşte orası bakacak bana. Ayakkabı giydim de acıtıyor ayakkabı ya. Ayakkabı acıtıyor. Terlik giymem lazım. İlaç sürüyorum. Rahatlatıcı falan verdi ama. Dur bakayım.
Allah büyük. Bakalım ne yapacağız böyle parasız pulsuz. Kimse yardım da etmiyor. Ama Allah büyük bakalım. Bir şeyler olacak ya. Dur bakalım. Şimdi çalışamıyorum da abi. İşe de gidemiyorum. Ayak sıkıntı. Yani yürüyemiyorum yani. Zor yürüyorum bak. Ayağımın üstüne basamıyorum işte. Dur bakalım bir şeyler olacak. Allah büyük. Herkese selam. Saygılarımla Engin Tezcan İstanbul Cerrahpaşa'dan öpüyorum herkese. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.